İvedik, TÜVTÜRK araç muayene istasyonları karşısında yıllık 8 milyar dolarlık ciro gerçekleştiren İvedik Organize Sanayi'nin tam merkezinde Corner 1 ve Corner 2 projelerimiz. Ankara'nın en büyük oto sanayisi, Şaşmaz'ın en gözde lokasyonlarındaki sanayi tipi dükkanlarımız. Şaşmaz 1, Şaşmaz 2, Şaşmaz 3 projelerimiz. Anadolu Bulvarı yanı başında katta bahçeleri ve şehrin merkezinde nefes alabileceğiniz eşsiz mimarili Metro Suite projemiz. Sincan, Polatlı ve Kazan organize sanayi bölgelerini birbirine bağlayan merkezi bir konumda sanayi tipi dükkanlar ile Mega Yenikent projemiz. Ankara'nın parlayan yıldızı Gölbaşı ilçesinde, şehrin merkezine en yakın göl ve orman manzaralı, doğa ile buluşabileceğiniz Güzel Yalı projemiz. Başta Ankara olmak üzere Türkiye'nin en büyük oto sanayilerinden olan Şaşmaz Oto Sanayisi'ne yeni bir soluk kazandırıyoruz. 200 bin metrekare kullanım alanında farklı büyüklüklere sahip mağazalar ile aracınızın bakımı yapılırken yemeğinizi yiyip kahvenizi yudumlayabileceğiniz, bunun yanı sıra birçok hizmet alanları bulunan Mega Şaşmaz projemiz. Anadolu Bulvarı üzerinde her iki tarafta caddelere bakan dükkan ve prestijli ofisler ile Mega Bulvar projemiz. Batıkent Çakırlar bölgesinde farklı metrekarelere sahip açık AVM mağazaları ile çok yakında Cadde Botanik projemiz. Antalya'nın Döşemealtı ilçesinde tatil köyü sitesi tarzına sahip yatay mimarisiyle aquaparklı yüzme havuzları, geniş sosyal alanlar ve doğa ile iç içe bulunan çok yakında Antalya Döşemealtı projemiz. TRinvest, kazandıran projeler.